Atölyeyi neden köye kurdum? Aslında zor bir soru. Bir anda karar verdiğim ya da anında reaksiyon aldığım bir durum değildi. Atölyeyi köye kurma nedenim mecburiyetten kaynaklıydı. Aslında daha önce girişimlerim oldu. Bunların temelinde de şey vardı, yani asistan olup işi öğrenmek, ustaların tecrübesinden faydalanmak. Fakat Türkiye'de öyle bir sistem söz konusu değil. Bireysel üretim yapan insan sayısı çok az. Yani kendi alanında, özellikle taş heykel ya da mermer alanında çalışan insan sayısı çok az. Çok ünlü bir heykeltıraşın kapısına kadar da gitmişliğim var bu konu için. Maalesef üçüncü seferde de kovuldum. Kabul etmedi. Bilemiyorum, belki haklı gerekçeleri vardır, belki mantıklı o kişi için odur ya da sanatçıların ruh haline göre değişebilir bu durum ama kabul etmedi. Kabul etmediği için de benim için farklı bir başlangıç oldu aslında. E tabii bu süreçte de yani okulu bitirdin, hadi okulu kazandın. Okulu kazanmak belki de en kolayıydı. Ama bu sürece devam etmek, üretebilmek, aslında kavramsallık üzerine daha çok üreten arkadaşlarım da var. Fakat ben daha çok malzemeyle ilgilenmek, haşır neşir olmak istedim. Anadolu Üniversitesi'nde okudum. Çok iyi bir okulda okudum. Türkiye'nin en iyi heykel bölümlerinden birinde okudum. İmkan olarak böyleydi. Fakat okul bittiğinde tek başınızısınız. Bürokratik sistemleri de biliyorsunuz zaten. Yani orada belli kurallar var, belli uyum şartları var. Bunlara da uy- uyması zaten bir sanatçının çok büyük bir sorundur. Uymadığım için de bir yol bulmam gerekti. Yol gösteren de olmayınca yol açmak zorunda kaldım. Ne yapabilirim diye düşündüğümde yani ekonomik şartlar ortada, potansiyel ortada. Yani bir sanat eseri satıp hayatta kalmanız, yani benim şu noktaya gelebilmiş olmam, beşinci yılım atölyemde. Çok büyük zorluklar. E bu kadar sürecin içerisinde de yani kimse size hadi bakalım bir makine al da bir dene şansını ya da işte bir galeride sana yer vereyim, bir sergiye senin, öyle bir dünya yok. Oturacaksın, çalışacaksın. E çalışman için de bir alana ihtiyacım var. Yani hem ekipman alıp hem atölye kirasını ödeyemeyeceğim için bir yer bulmam gerekiyordu. Bu da doğup büyüdüğüm yer olan köyüme geldim. Zaten lisans döneminde de planlıyordum. Yani B planım vardı. Hatta C planım, D planım da vardı. B planına geçtim. Atölyeyi düzeltmeye başladım. Burası eskiden samanların depolandığı bir alandı. Yan tarafsa ahırdı. Yani kapalı atölye olarak kullandığım alan ahırdı. Burayı revize ettim. Bu süreçte de kira ödemediğim için aslında e, makinaları alma fırsatım oldu büyük oranda. Yani tabii hani şey var. Mükemmel bir atölye mi? Değil. Şu an ağzımdan dumanlar <laughs> çıkıyor. Çünkü e, hava sıcaklığı üç derece falan. Ama bu şekilde tutunma kararı aldım. Risk aldım. Aslında birçok şeyi riske atarak buraya yerleştim ve köyü kararlaştırdım. Köylü müyüm? Galiba ben o arada kalan taraftayım. Yani ne şehirli olabildim ne köylü olabildim. Fakat şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Köyde yetişmiş, kırsalda yetişmiş bir şehirliyim. Aslında burada köylü olduğumu kabul edemem. Çünkü benim sosyal hayatım burada değil. Hayata bakış açım burada değil. Kültürel etmenler dolayısıyla bir bağlım var. Genel mahalle yaşantısına göre de kesinlikle şehirli sayılırım. Kırsalda yetişmiş olmamın çok fazla avantajı oldu. Bu da neyle ilgili? İklimi, coğrafyayı bilmemle ilintili olduğunu düşünüyorum. Kendimi nasıl korumam gerektiğini, çocukluk yaşlarımdan itibaren birçok yönüyle arazide hayatta kalmanın, tarlalarda çalışmanın, o biz Kasım ayında pancar toplardık. Yani buna çok alışkınız ya da o öğlen yaz sıcağında tarlada olurduk. Bunların hepsine deneyimim vardı ama kendimi nasıl koruyacağımı bildiğim için birazcık avantajı olduğunu düşünüyorum. Yani köylü müyüm, şehirli miyim bu tartışılır. Yaşamsal anlamda köylüyüm, yapısal olarak şehirliyim diyebilirim.